Diyor savaş sebebi sayarım o anlamda diyor. İç meseleme giriyorsun sen benim diyor.
Tabii tabii.
Şimdi o Tayvan tarafını kaşıyor Amerika. E, biraz da dediği gibi Asya politikası, Biden'ın ana politikalarının içinde var o. Asya politikalarını daha farklılaştıracağız diyordu. Seçim kampanyalarında da var Biden'ın. Yani sadece Amerika içinde değil, Avrupa içinde değil, Asya politikaları.
Müttefiklerimizle bir orada bir takım hamleler yapacağız demişti.
Evet, farklı şeyler hayır demişti.
Daha ilk geldiği günlerde.
Biz onu incelemiştik biliyorsun.
Evet.
Orada ciddi bir enerji var. E, ciddi doğalgaz var deniz dibinde, yani çok ciddi bir enerji yeri orası da, ama Çin hiç taviz vermiyor bu konuda.
Tabii.
Yani Tayvan konusu yarın öbür gün ısıtılıp e, çok farklı gündeme gelebilir. Şimdi Ukrayna ile uğraşıyoruz. Ukrayna sorunu var. Ukrayna gibi orada bir e, rahatsızlık yaratılabilir mi? Hatta söylediğin çok kritik bir şey seninki. Acaba NATO benzeri bir birliktelik mi olur Asya tarafında?
Sanki e, Biden buna hazırlanıyor.
Evet.
Orada e, Çin'i çevrelemek adına askeri bir takım bir yapılanma içine girmek istiyor. Ama mesela gerek bu Quad mevzusu, gerek ASEAN'la toplantılar yaptı. E, burada baktığımız zaman hani şunu soruyoruz. Böyle bir durumda Amerika'nın yanında kimler yer alır? E, dediğimizde yani Japonya ve Güney Kore zaten Amerika'nın e, müttefiki pozisyonunda şu anda. Her iki ülkede, gerek Japonya daha fazla tabii. E, her noktada Amerika'nın yanında yer alacak iki tane ülke var orada. Peki ya diğerleri?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Olay Rusya ve Çin olayına doğru gitmek üzere. İlginç.
Rusya ve Çin.
Rusya ve Çin birliktelik olarak bu bütün tabii bütün bu paktlara karşı birliktelik haline gelecekler.
Ha, bir araya gelecek.
Çünkü Çin Dışişleri Bakanlığı ve kamu yetkililerinin her söyleminde şu rakamı vurguluyor Çin. bir nokta dört milyar kişilik Çin diyorlar. Bakın her konuşmasında, her incelediğim konuşmada, her okuduğumda bu rakamı sürekli öne çıkarmaya başladılar. Yani biz kalabalık bir ülkeyiz. bir nokta dört milyar kişi var burada. Biz de oynamayın, şaka yapmayın. Rusya da Çin'le olan bağlılığını arttırmış. Çin'in zaten nötr kalması Ukrayna tarafında. Rusya haklıdır pozisyonlarında bir takım söylemleri, işgalci değildir anlamında söylemleri bana şunu getiriyor. Çin ve Rusya yarın, yarınlarda, çok kısa yarınlarda e, beraber hareket edecekler gibime geliyor bu paktlara karşı. Şimdi siz NATO olarak orada birleşirseniz ben de benim komşum olan Çin'le ticari ve ekonomik askeri işbirliklerini arttırırım.
Tabii. E, Rusya gelince oradan tabii alt taraftaki Pakistan falan onlar belki devreye girecektir ki zaten şöyle baktığımızda dedim ya, e, Japonya, Güney Kore, belki Singapur, bunlar biraz daha NATO yanlısı olabilirler o bölgede.
Evet.
Ama öte taraftan işte e, mesela Tayland var, işte Myanmar var, Laos var o bölgede. Bunlar da mesela Çin yanlısı ülkeler.
Evet.
E, bağımsız kalan ülkeler var o bölgede. Yani Malezya var. E, bunlar ne NATO tarafında ne başka tarafta. Yani askeri herhangi bir e, pozisyon içerisinde yer almak istemeyecek ülkeler de var. Kaldı ki Asya'yı biz hiç böyle savaşla falan hiç anmadık hocam. Hiç silahlanma konusunda anmadık.
Evet.
Dolayısıyla Asya sanki böyle bir... Şimdi orada bir ülke böyle bir konsorsiyum, pakt oluştuğu andan itibaren o bölgede silahlanma artacak. Herkes çünkü bir kontrol yani
E, Tayvan çok farklı bir konumda. Bak ekonomik olarak baktığın zaman da Tayvan'da bir şeyi görüyorsun. Diyor ki iki bin yirmide dünyanın yarı iletken sözleşmeli üreticileri tarafından elde edilen gelirin yüzde altmışından fazlasından Tayvan sorumlu. Çip üretimi. Bugün otomotivde, otomotivde aksayan bölümde çip üretiminden bahsediyorsun, büyük oranda Tayvan var.
yüzde altmış beşlerde.
yüzde altmış altmış beşlerde. E şimdi bu böyle bir ekonominin içine destek veren yan ekonomi ve önemli bir şey, ürün o. Ona destek veren Tayvan'sa Amerika'nın büyük firmaları var işin içinde. Yani otomotivde ve diğerlerinde ekonomik olarak orası var. E bir de Çin'i bir takım tahrik etmek adına oradaki bir atlama taşı olarak Japonya ile beraber kullanmak istiyor Amerika. Bu son gezisi o. Ve dolayısıyla farklı şeyler gündeme gelecek. Yani farklı şeyler terennüm edeceğiz. Belki dünyada patlak verecek, belki değil. Önümüzde görünen o. Isıtılıyor çünkü bu.
E şeyin
Bu Japonya gezisinde de verilen mesaj o. Amerika biraz etkinliğini arttırmaya çalışıyor dünyada.
bir de şey raporu açıktı ya bir ara geçenlerde, e, F B I'nin raporu mu, C I A'nin raporu mu? E, Çin'in önümüzdeki yıl itibariyle bir müdahalesi bekleniyor.
C I A'nin raporu.
C I A'nin miydi o?
C I A'nin raporuydu. Evet, önümüzde.
Çin'e bekleniyor. Bunu bilerek mi ısıtıyorlar şu anda acaba?
Evet. Isıtıyorlar tabii. Ama Çin de özellikle de şu rakamı vurguluyor.
Yani
bir nokta dört milyarlık Çin. Bakın her konuşmasında bu rakam geldi son dönem. Geçen gün yabancı yayınlarda biraz inceleme yaptım. Her konuşmada Çin yetkilileri bu rakamı sürekli öne aldılar, nüfusu. Yani biz basit bir ülke değiliz.
e, değil zaten.
Pandemi ne, değil tabii yani pandemi nedeniyle durgun bir ülke şu anda sıfır pandemi politikasıyla tartışılan bu yapaydı, iyiydi, kötüydü falan tartışmaları var. Çin bugün çok farklı sesler verebilecek bir ülke ve dolayısıyla Japonya var. Yukarıda Japonya ile Çin'in arası çok iyi değil. Kore var orada. Yani bugün dünya ekonomisine çok etki yapan üç dört üç ülkeden bahsettim ben. R C E P var. Çok büyük bir birliktelik. otuz kırk trilyon dolarlık bir hacim var orada.
Heh.
Yani
Mesela yani orada herhangi bir Asya ülkesi böyle bir ekonomik bağ yaratılan bir ortamda Çin de mesela ekonomiyi kullanıyor şu anda.
evet. Evet.
Buradan yola, yani buradan ayrılıp da Amerika'nın arkasından askeri bir paktın içine girer mi ya? Yani çok mantıklı gelmiyor.
Benim orada çok endişe ettiğim bir şey var. Bu R C E P'in içinde Avustralya, Avustralya ve Yeni Zelanda var.
Var.
İngiliz hakimiyetinde, İngiliz yönetiminde değiller ama fiilen fikir olarak oradalar.
Evet.
Ve bu birlikteliğin içindeler, Çin'le beraberler. E, anlaşma şu biliyorsun yılbaşında başladı.
Başladı, faaliyete girdi. Yavaş yavaş artık
Hareket etmeye başladılar. Avustralya ve şey, sanki Truva atı gibi duruyorlar o birlikteliğin içinde.
öyle gözüküyor.
Onu görüyorum ben. Yani dolayısıyla o tarafta Uzak Doğu'da çok farklı şeyler olacak. İngiliz hakimiyeti farklı bir şekilde. Tarihi inceleyin. Hindistan'daki İngiliz hakimiyeti. E, bin altı yüz seksen üç yılında Tayvan Hollanda kolonisi. Yani oralarda Avrupalıların, kaşiflerin keşfettikleri yerlerde kolonilik yapılmış. Oralarda sömürgecilik yine var. Çin sonra.
Yine o var orada. AUKUS kuruldu. E, Asya bölgesinde Avustralya, e, United Kingdom, e, İngiltere ve
Aynen, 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 aynen. O koloni düşüncesini hala devam ettirmeye çalışıyorlar. Çünkü Amerika dünyadaki hakimiyetini bırakmak istemiyor.